Kimyada Klasikler serisi 43. soru. Aynı saf sıvının farklı kaplarda ısıtılması sonucunda aşağıdaki sıcaklık zaman grafikleri şekil 1 ve şekil 2'deki gibi elde edilmiştir. Bu iki grafikte T1 ve T2 değerlerinin birbirinden farklı olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Aynı saf sıvının kaynama noktasından bahsediyoruz. Kaynama noktasını değiştiren faktörleri önce bir düşünelim. Ne değiştirir kaynama noktasını? 1. Sıvının cinsi değiştirir. Aynı sıvı diyor. 2. Arkadaşlar saflığı değiştirir. Yani içerisinde tuz, şeker gibi bir madde ekleyip çözersek eğer kaynama noktası değişir. Ancak saf sıvı olacak diyor. Bu da değişmedi. O zaman üçüncüsünün değişmesi lazım. Ne değişecek o zaman? Dış basınç değişecek gençler. Dış basınç değiştiğinde kaynama noktası değişir. Eğer daha yükseklere bir yerlere gidiyorsanız, yani dış basıncın daha düşük olduğu bir yere gidiyorsanız kaynama noktası azalır. Baktığım zaman şekil 1'in kaynama noktası düşük, şekil 2'nin kaynama noktası yüksek. Demek ki şekil 1'deki yükseltisi daha fazla olan bir ortam. Yani dış basınç değişecek. Başka bir şey değil. Hemen şıklara bakıyorum. Nerede var dış basınç? Farklı ortamlarda kaynatılması, yani dış basıncın değişik olduğu ortamlarda kaynatılması doğru cevaptır diyoruz.